bin dokuz yüz yirmi üç Mustafakemalpaşa Spor Kulübü ve lider Küçükçekmece Sinopspor karşı karşıya geliyor. Karşılaşma sonra başlayacak ilk on birler. Düdük çaldı ve karşılaşma başladı. İki takıma da başarılar diliyoruz. Keyifli seyirler diliyoruz. Şimdi pas sağ kanada. Hareketlerin ismi Çağlar Özel. İçeride Kerem Yaşa var. Çağlar Özel ceza sahasına girdi Çağlar. Rakibinden sıyrıldı Çağlar, yerde kaldı. Bu sezon dokuz maçta görev aldı. sekiz ilk on bir ve bir golle oynuyor. Kullanıldı köşe vuruşu. Ön direkte kafa kaleci Alper Kaan Çakır. Yeniden ekranlarınızda sevgili izleyiciler. Halil Bora. Hatalı pas, araya girdi Murat. Murat sokuldu içeriye. Halil'in müdahalesi var. Mehmet kullandı şimdi kafa vuruşu ve top ağlara gidiyor değerli izleyiciler. Gol! Konuk ekip ilk yarıda bitime bir dakika kala golü buluyor. Osman Boz topu ağlara gönderiyor değerli izleyiciler. Anlık olarak şimdi ceza sahası gol pozisyonu Mehmet. Kale boş ve top ağlara gidiyor. Hızlı hücumda fark ikiye çıkıyor. Mehmet Küçük Durmuş. Geçen hafta bıraktığı yerden devam ediyor Mehmet. Farkı ikiye çıkartıyor. Mehmet'in Enes İlkin hareketlendi. Mehmet Küçük Durmuş. Topu ağlara göndermeyi başarıyor. Doğanay. Tek top Berkin'den yine Doğanay. Doğanay orta pozisyonu. Kaleye doğru Doğanay. Fatih Seken. İkinci pozisyon yine Fatih. Şimdi pas. Ufuk. Rıdvan. Rıdvan vuruşunu yaptı. Müthiş bir gol. Rıdvan attı üç sıfır. İyi bir pozisyon buldu Rıdvan. Rıdvan Özdemir oyuna sonradan girdi ve tabelaya etki etmeyi başarıyor Rıdvan.
Yine bir kanat akını. Oyuna sonradan giren iki ismin işbirliği. Ufuk bir daldan pas. Rıdvan Özdemir'den harika bir vuruş. Gol yeniden ekranlarınıza geliyor. Sağ kanada pas. Orta pozisyonu orta geldi arka tarafa doğru. Son düdük geliyor mücadelede sevgili izleyiciler.